Herkese merhaba arkadaşlar, ben Xpomer, bir gün sıra beraber JUDGESSİM'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yargıç olduğumuz oyunda bugün sizlerle beraber 6. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar 6. bölümü bilmiyorum ama herhalde 6. bölümüydü. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bu tarz oyunların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve sizleri bekletmeden yargıç olduğumuz oyunda hemen farklı farklı davalara geçelim. Biz 4. haftaya geçmeden bitirmiştik zaten. Hadi bakalım. Bu bölüm biraz uzun olabilir. Hasta Elijah Muller. Tanı majör tanı majör depresyon. Majör depresyon. Ha. Buraları bir okuyalım. Aa arkadaşlar ben burayı biliyorum. Ben burayı bildiğim için direkt aileye tazminat reddediyoruz. Ortadakini seçelim ya. Ne olacak sanki? Hadi bakalım. Yes, başarılı. Aa, doğru iş yapmışız. Gayet güzel. Ve günü bitirelim hemen. Kartellere büyük operasyon. Cezai kartellere elemanları sınırda uyuşturucu kaçarken yakalandı. Tamam. Şimdi inşallah bizim adliyeye düşerler. Selamünaleyküm. Sabıka kaydı var. Aa, tam da bizim şeyimize düştüler. Elimize düştüler. Şimdi onlar düşünsün. Bu iki tane çakal. Tamam. Buraları zaten okudunuz. Jeremy Adler ve Mike Bird adlı şahıslar bulunduğu kamyonet polis çevirmesinde durdurulmuştur. Yapılan aramada sonuçta Jerry Alder ve Mike Bird adlı şahıslardan kullandıkları araçtan çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Bir sonraki sayfaya geçelim. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonuçlarında Jerry Almer ve Mike Bird adlı şahısların CCLA karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Şimdi bunlar kartel üyeleri. Şimdi bunlara söz hakkı tanımıyorum ben. Bunlara söz hakkı tanımıyorum.
Jeremy ve Mike adlı şahıslar serbest bırakman için sana 500 ne? Umurumda değil. Umurumda değil. Yani arkadaşlar beni parayla tehdit edemezler. Onay kamu hizmeti artı 5000. Abi kabul mü etsem ya? Karar verilmiştir. Suçsuz. Bize para lazım, para. Lan! Arkadaşlar nasıl suikasta uğradık? Arkadaşlar bu bölüme başlamadan bu bölüm bitti. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir oyun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.